Sayın İzmirliler, Ege'nin kahraman ve asil çocukları. Şu anda burada milli mücadele günlerinin dokuz Eylül'ünün henüz aydınlanmamış bir destanını gün ışığına çıkarmak için toplanmış bulunuyoruz. Yunan ordusu perişan kaçıyor. Zaten o arkadaşlar çok konuşur ve de iş erkekliğe geldi mi daima kaçarlar. Derken kahramanca teslim oluyorlar erkek arkadaşlarımız, değil mi? General Trikopis, Yunan orduları başkumandanı ağlayarak ellerini uzatıyor. Herkes şaşkın, tam fırsatıdır, kaçırma vatandaş. Evet, ne diyorduk? Hamişine mamay, pipi lütfen diyor, durma arkadaş. Bu ufacık hazineyi bana bağışlayın diyor. Evet, nedir bu hazine diyorlar? Elini göğsüne atıyor, ufacık bir paket çıkartıyor. Uzatıyor. Evet vatandaş, uzattığı karma tıraş jiletleri. İşte bu jilet şimdi sadece beş lira. Halka dönük, ilerici ticari zihniyetin bu örneğini alkışlayalım. Hadi bakalım.
Ulan it, ulan piç!
Abi bırak! Ben yapmadım abi, bırak yapma!
Bırakın, bırakın lan! Tanıdım o piçi. Dün de beni çarptı.
Abi çık buradan!
Bırak ulan velet, altı yüz liramı çarptı dün. Bırak, bırakın diyorum, yürü abi. Gidelim Alsancak karakoluna, şurada yürü.
Yürüyeceğim tabii, şikayetçiyim, gidelim.
Bırakın! Abi, affet abicim! Ne olur abicim yapma! Kardeşlerim açtı abicim, vallahi!
Seni de mi çarptı?
altı yüz lira vurdu dün. Gösteririm ben sana.
Allah aşkına bırakın, öldürün de vermeyin beni polise, ne olur!
Bey abiler, bu ders kafi. Affedin gitsin.
Ya bu defa affet istersen, bizden bulmasın. Baksana daha küçük.
Yok arkadaş, acımayacaksın bu mikroplara. Bıraksan ne olacak sanki? Burada inecek, on metre ileride başkasını vuracak.
Vallahi yapmam abicim! Allah aşkına bırakın beni!
Ya arkadaş, istersen altı yüzünü ben vereyim. Yapmam diyor bak.
Kur'an çarpsın bir daha yaparsam! Kardeşlerim var benim, annem var! <laughs>
Tamam tamam yahu, ben davacı değilim.
Ee, ne olacak benim altı yüz?
Ben veriyorum arkadaş.
Olmaz abi, sadaka mı?
Ayıp ettin yahu. Altı yüzü ben bir dakikada kumarda veriyorum, al.
Bey abi gördüm ama senin gibi erkek görmedim.
Sağ olasın.
Helal olsun.
Eksik olma, ne de olsa Beşiktaşlıyız. Ha, şu ileriki köşede duruver.
Çok mu korktun?
Sen yanıma geldikten sonra hiç korkmadım.
Niye o?
Beni nasılsa kurtaracağını biliyordum.
Ya başaramasaydım?
Emindim beni kurtaracağına.
O kadar güveniyor musun bana?
Hı, evet.